Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Hacı Bayram Veli'nin doğduğu eve yaklaşık 300-400 metre uzaklıktayız. Solfasol Caddesi'nde aile dostumuz Sabri amcanın bayramını tebrike geldik. Onlar abdest hazırlığı yaparken birkaç dakika biz bu çamın altında onların tahtadan iskemlesi ve masasının etrafında oturuyoruz. Sabri amca uzun süre EGO'da, açılımı elektrik gaz otobüs anlamına geliyor. Büyükşehir'in muhtesinde baş şoförlük yaptı. Eşim ile kızı Ankara Tevfik İleri İmam Hatip Lisesi'nde en önce Solfasol Ortaokulu'nda, ardından Tevfik İleri İmam Hatip Lisesi'nde birlikte okudular. Onlar da bir nevi bir araya geliyorlar. Arkadaşı İstanbul'da çalışıyor. Eşim 4 yıl Bartın'da görev yaptı. Tekrar Ankara'ya, en önce Akyurt'a tayin oldu. Ardından Keçiören'e atandı. Allah Celle Celaluhu, biz 40 yıldır aile dostu olarak tanışıyoruz. Sabri amcanın kızıyla eşim de ortaokulu da liseyi de sayarsak yaklaşık 50 yıllık bir dostluğu var. Selam ve sevgiler, hayırlı bayramlar.